Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle çok güzel bir örgü örneğiyle geldim. Çok güzel arkadaşlar. Çok değişik, yumuşacık şöyle. Bundan neler yapabilirsiniz? Ee, bebek yeleği olur. Ondan sonra atkı yapabilirsiniz. Şal olur, kendimize yazlık bluz olur. Yetişkinler için her şey olur arkadaşlar. O kadar güzel ki. Hem yapması çok kolay. Hiç örgü bilmeyenler bile zincir çekmeyi bilen bunu yapar arkadaşlar. Onun için e, sizinle paylaşayım istedim. E, kanalıma ilk defa gelen arkadaşlar özellikle hoş geldiler. Beni takip eden arkadaşlarıma selam ediyorum buradan. E, kanalımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bu örneğimizi şimdi beraberce payla yapalım. Çok kolay. Zaten e, özellikle kolay örnekler paylaşıyorum. Çok zor örnekler istemiyorum. Hem insanların hevesi kırılmasın diye. Şöyle zincirimizi şimdi arkadaşlar ip, ipim biraz kalın. Normal kalın, normal ipten biraz kalın. Tığım da beş numara. Özellikle bunu kalın tığıyla yapın. Ee, ipinizden kalın olsun tığınız. Daha güzel duruyor. Birkaç tane şey çıkartın elinize. Ondan sonra deneyin. Ama kalın tığıyla güzel duruyor. Onu da söyleyeyim. Zincirimizi de şöyle bol çekelim arkadaşlar. Sıkı zincir çekmeyelim. Şu elimizden geldiği kadar bol bol zincir çekelim. Şimdi şunu ben bir kenara koyayım. Bunun yapılışını beraberce görelim. Çok kolay bir örnek. Zincir çekmeyi biliyorsanız bu örneği yaparsınız arkadaşlar. Ee, onun için yeni başlayanlar, hiç bilmeyenler, ilk defa yapanlar bu örneği mutlaka denesin. Şimdi şöyle yaptıktan sonra üç tane zincir bıraktım buradan. Dördüncü zincirime şöyle ikili batın arkadaşlar. İkili battım zincirimi. Şöyle ipimi kaydırdım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir tane bıraktım. İkinci zincirime şöyle ikili battım bunu. Bazen tekli batıyorum. Şöyle kaydırdım. Tekli batılacağı zaman söylüyorum ama bu ikili daha güzel oluyor. üç tane zincir çektim. Bir zincirimi bıraktım. İkinci zincirime şöyle çekip kaydırdım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir zincir bıraktım. İkinci zincirime şu iki kanadını alarak battım arkadaşlar. Çektim. Böyle bunu içinde şöyle kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Gördüğünüz gibi elim gayet serbest. Zincirlerim de sıkı değil. Bir zincir bırakıyorum. İkinci zincirime kaydırdım. Kaydırmayı bir daha yapacağım. Şöyle yavaşça üç zincir çektim.
Şöyle ikinci zincirime battım. Şu şekilde arkadaşlar, şu içinden kaydırdım. İçinden geçiriyorum sadece. Yine içinden geçirdim. Örneğimiz bu kadar. O kadar kolay arkadaşlar. Sadece şu içinden geçirmeyi dikkat edin. Sık iğne değil. Şöyle ikisi dururken bunun içinden bunu geçirdim. üç tane zincir çektim. Yine bir atladım. İkinci zincirime şöyle battım. İçinden kaydırdım. Bu şekilde bittikten sonra bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Şimdi şu büyük yuvamın içine yine battım, kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Büyük yuvanın içine batıp kaydırdım. iki, üç. Batıyorum, şöyle kaydırıyorum. üç zincir çektim. Ay, bu şekil zincir ve kaydırma işi o kadar. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Tekrar şu büyük yuvaya girdim. İlmeğim içinden geçirdim. üç zincir çektim. Şuradaki köşemdeki şu zincirli yere batıyorum ve onu da şöyle kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim, döndüm. Tekrar büyük yuvaya şöyle kaydırdım. bir, iki, üç. Bu şekilde örneğimizin hepsi bu arkadaşlar. İki sıra, iki, hem iki tarafta da aynı.
Şimdi en sondakine de batıyorum. Oradan da kaydırıyorum ve bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi ağır ağır bir tane bir sıradan yapalım. üç zincir çektikten sonra büyük yuvanın içine battım ve kaydırdım. bir, iki, üç zincir çektim ve kaydırdım. üç zincir çektim ve kaydırdım. Bundan çok güzel yazlık bluz olur arkadaşlar. Yelek olur. Mutlaka deneyin. Kendinize güzel bir şey yapmış olursunuz. El işi daha güzel oluyor. Şöyle kaydırıyorum içinden. Döndük. Bu şekilde bir örnek oluyor arkadaşlar. Ön taraf, arka tarafı yok. İki taraf da aynı. İki tarafta rahatlıkla kullanılıyor. Atkı da çok güzel oluyor. Bundan iki tarafta aynı olduğu için atkı da yapabiliyorsunuz. Şimdi benim yaptığım şu büyüttüğüm örneğe de bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir örnek. Yumuşacık oluyor. Şöyle esnek oluyor. Bluz, yazlık bluz yapabilirsiniz bundan kendinize. Kenarları da gayet muntazam oluyor. Kenarlarını zaten bluzda dikil, dikileceği için eğer başka bir şey yap, atkı yapacaksanız kenarını bile çok düzgün, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kenarlarını gördüğünüz gibi çok düzgün. Hiçbir şey yapmadan direkt kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir şey faydalı olmuşumdur, olmuşumdur size. Daha güzel videolarımda görüşürüz inşallah. Abone olmayı ve yorum ve beğeni atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz zaten. Hepinizi bir sonraki videomda bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.